Beni düşünme, su akar yatağını bulur. Evet.
Sevgili olmayalım. Yemek yiyelim, rakı içelim ama sevgili olmayalım.
Benim ben
Maça gidelim mesela, bağıra çağıra küfürler edelim ama sevgili olmayalım. Ne sen benden başka kadınlarla konuş, ne de ben senden başka erkeklerle. Sevgili olmayalım. Sevgili olanlar bitiyor gidiyor işte, biz sevgili olmayalım.
Devam et, çok iyi gidiyorsun şu an. Devam et. İçinden gelenleri akıt buraya.
parayı götürdü adam ya.
İstanbul'un kıyılarında sevdim ben seni. Boğazın dibinde biramı yudumlarken adın aklımdan geçiyordu her zaman. İstanbul'un kıyılarında Boğaz'ı anlattım ben sana olan sevdamı. Öyle işte sevgili. Galata'yla Kız Kulesi kadar imkansız, Boğaz kadar ihtişamlı seviyorum ben seni. Ortaköy Camisi kadar güzel, Kız Kulesi'nin tarihi kadar eski seviyorum ben seni. Sevgili olmayalım. Yemek yiyelim, rakı içelim ama sevgili olmayalım.
Biraz
Sen ne yapıyorsun?
Öy.